Evet, hatırlarsanız diğer bölüm ne yaptık abi? Mad Dog'u falan kurtardık hatırlarsanız. Mad Dog abi kendisini biraz alkolü, kumara artık her neyse bütün kötü alışkanlıklara vermiş. Adam artık intihar edecek yani o derece. Hani intihar etti zaten. Biz kurtardık abi adamı. Vallahi intihar ediyordu adam. Yani adamın alt tarafı kafiyeler kitabını falan aldık. Adam çökmüş direkt ya. Yemin ediyorum oyunculuk üstü falan çıktı. Her neyse ondan sonra Ken Rosenberg'in birkaç tane görevini yaptık diye hatırlıyorum. Bir de son olarak bir tempeni falan yapmıştık herhalde. Öyle bir şey de öyle gitmişti abi. Neyse şimdi 25. bölümünde karşınızdayım dostlar. Hatırlarsınız. Yani bunları yapmıştık. Yine dediğim gibi diğer bölümlerden anlatmıştım duvar simgeyi ve ejder simgesini. Bunlar üzerinden gidelim. Ejder simgeli görevi yapalım. Bir de duvar simgeli görevi yapalım. Bir de ileride haritaya bakacak olursanız şöyle bir ben işaretledim mi abi orayı? Yok, işaretlememişim. Şurada bir tane kız var. Bu kız diğer bölüm hatırlarsanız tavlamıştık. Yani tavlamadık da şimdi bizim o kızı öldürmemiz lazımmış. Yorumlardaki arkadaşımız dediği gibi o kızı öldüreceğiz abi. Ondan sonra o elemanın kartını mı alacağız? Bir şeyini alacağız. Ondan sonra soyguna girişebilecekmişiz. Bakalım yani. Ben bu arada silah falan aldım. MP5'im falan var. O yüzden girmiyordum. Çelik yeleğim falan da var. Her şeyim 10 numara şu an. Bu arada kaç bölümdür bir spor yapalım falan bir şeyler dedim. Yani spor bayağıdır yapmıyoruz. Bence bir ilk bir spora mı gitsek yoksa görev mi yapsak bilmiyorum. Yani bir dolar simgeli görev yapıp sonra yandan bir spor mu? Hani iki görev arası bir spor mu yapsak diyorum. Nasıl olur abi? Direkt böyle başlangıçta da direkt spor yok be, olmaz valla. Yani ne bileyim. Bir gidelim abi. Biz bir duvar simgesi görevimizi bir yapalım da sıkıntı olmasın. Yani insanlar sıkılmasın direkt spordan, değil mi yani? Videoyu adam bir açacak. Oğlum bu ne lan, direkt spora gidiyor bu adam. Bu nasıl bir şey ya diyecek falan. Yani bilmiyorum yani, ben olsam ben öyle derdim. Kendi fikrim.
All right, here's the plan.
Neyse bakalım abi. Şimdi CJ'miz planı anlatıyor.
It's all about the art of this.
Dediğim üzere buradaki mimar tasarımı çekip
While I get as much heat on me as possible, y'all get away with the green.
Question, how does the mafia normally move cash out of Caligula's?
dediğim gibi anlatıyordu bir şeyler. Şu an hala anlatıyoruz. Hadi bakalım.
Bingo. Stripes for Mr. Zero here.
Hey, good job, you little ass kisser.
<laughs> Ow.
Ulan Zero ne adamsın ya.
We gonna steal ourselves an armored car and respray it so it looks like one of the regular trucks.
What about the police escorts? Whenever they move cash around, they use police motorcycles as outriders.
Exactly what I was thinking. Come on, come with me, and we gonna go get some cop wheels.
Evet abi, polis motorları falan varmış.
You get the packer, hit the Julius Thruway and keep moving.
CJ dedi ki gel benimle, biz onları hallederiz. Bir şeyler dedi ama bakalım.
I'll steal the bikes and get them to you.
Ha, polis motoru bisikletlerini çalıp abi getireceğiz. Hadi bakalım o zaman yapalım bir şeyler be. Bizim arabamız nerede? Bizim araba yok abi, artık kaybolmuş sanırım. Neyse şuradaki arabayı alalım da bir motor bisikletlere bir bakalım yani ne var ne yok. En baştan soldan başlayayım bence. Süremiz de var şu an, yukarıda süre de görmüş olduğunuz gibi işliyor abi. Tamam, hiç sıkıntı yok, devam edelim. Ama yalnız var ya, diğer bölüm arabayla bir gitmişiz. Ama var ya öyle böyle değil. Dur abicim sen. Sen böyle bir dur. Ne oluyor öyle? Arabanın içine falan geçiyorsun. Bir dakika CJ şeye vurma oğlum.
Hey, you wanna get
Arabaya vurma. Biz arabaya niye vurduk öyle? Tak diye ses geldi. Bir dakika hocam sen ne yapıyorsun dayı? Sana bir şey yapmadım ki ben. Şurada arabanın içinden geçen bir tane polis var yani. Şu kamyonete doğru bir gidelim bakalım. Kamyonette ne var ne yok. Polisler falan var yine. Abicim bir dakika, ben şöyle bir yanlardan şöyle geçelim. Bir kamyonete gidelim bakalım dostlar. Aa, tamam geldik ya, zaten az kalmış. Şöyle bir yandan böyle bir kayarsam tamam. Karşısına çıkarız. Şunu da böyle bıraktık mı tamamdır hocam. Çok iyi.
Böyle hareket falan çekiyor bize. Oğlum sanki biz bilmiyoruz. Gözünü seveyim. Ne oluyor lan? Bir dakika şuradan bir ben bir araba alabilir miyim? Şimdi diğerine gideceğiz dostlar. 3 tane kaldı toplam. Bakalım. Devam abi, hemen diğerine gidelim. Bu arada ben ne diyordum? Diğer bölüm çok pis araba şey yaptık bu arada. Çok güzel şey çıktı orada. Yani onun benim kafamda şöyleydi. Ben mesela Tenpenny görevine gidiyorduk ya orada. Ulan dedim şöyle bir kamera modu var dedim. Merak ettim ben böyle bir oynayayım bakayım. Belki bir şeyler falan olur. Yani eğlenirim belki. Ulan eğlenceliydi. Ya bir kamera modu geldi. Şuradan bir döneyim dedim. Çok güzel bir görüntüler falan çıktı. Yani onu ben 120 defa böyle yapsam o sahneyi elde edemezsin yani. Çok güzel çıktı ama ben böyle tam böyle editlerde çok biraz acemi olduğum için tam böyle gösteremedik o anları. Yani hatta böyle ben istediğim şeyleri de yapamadım editte. Böyle o anı böyle mesela şey yapacaktım abi. Ağır çekimle falan böyle gelecekti. Çarkı falan patlayacak bir şey olacak. Mesela oraları yapamadım. Orayı yaptığımda bilmem bir sıkıntılar falan oluyordu. Edit programı çok elverişli değil. Böyle Premiere Pro gibi bir edit programı kullanmıyorum. Aslında kullansak iyi olabilir. Her neyse abi onu bunu bırakın da bayağı bildiğin geldik buralara kadar. Şöyle bir dayıcım sen böl. Sen hiç gelme buralara. Yani o motora bineyim deme. Şuradan sağdan ben böyle bir gideyim bakayım. Kamyonete doğru bir ilerleyelim bakalım. 2 tane kaldı büyük ihtimalle. Anasının o ne öyle ya? Öyle gelinir mi? Öyle gelinmez değil mi? Öyle gelinmez abi. Lan oğlum ne oluyor? Gözünü seveyim. Manyak mısınız siz ya? Her yerden çıkıyorlar. Oğlum Allah'ım yarabbim. Las Venturas'ın yemin ediyorum polisi var ya. Manyak lan. Ay, harbiden manyak. Her yerden çıkıyor. Bak bir anda çıkıyor abi. Çok sıkıntı, bir de hızlı geliyorlar yani. Çarpsalar böyle uçuruyor beni. Çok sıkıntı. Bizim bir tane kamyon vardı. Bu ne ya? Bu tır işte, kamyon artık her neyse. Tamam birazcıkın geç kalmış olabilir ama tamam koyduk. Güzel. Hocam şimdi kaldı 2 tane. Bir dakika. Bir dakika hocam. Sen böyle bir dur bakayım, seni şöyle bir alalım. Sen nereden çıktın lan? Evet beyler hemen yanında bu arada. Kamyon da arkamızdan geliyor bu arada. Şuradan girersem büyük ihtimalle kamyona yine yetişeceğiz. Bir dakika, nereye kırdım ben öyle? Tamam hocam sizi bir çiğneyelim bakalım. Şöyle bir gidin abi siz. Motorumuzu da alalım bakalım. 3 tane oldu. Evet. Çok iyi abi şu an. Dediğim gibi hemen karşımıza çıkıyor zaten kamyon. Ya hocam bu kamyon değil ya. Bunlar ne tır işte ya. Gözünü seveyim ne kamyonu ya. Şöyle bir tıra yaklaşalım bakalım. Geldik mi? Aman abi aman ne oluyor öyle? Sen yoktun bir kere. Hani valla çok ilginç ya. Çok ilginç abi. Bir anda teleport oluyorlar ya araba. Valla çok saçma. Bu oyunun bu şeyini mesela sevmiyorum ben. Evet beyler son bir tane kaldı abi, onu da alalım. Gidelim bence ya. Valla artık bu görev 10 dakikadır yani 11 dakikalık bir süre var. Biz nereden baksan 6-7 dakikada tamamladık diyebiliriz. Şöyle bir gidelim abi. Şunu da alırsak tabii biraz bizi zorlar mı bilmiyorum ama. Nerede bu?
Bak bak nasıl kovalıyor beni ya. Sözde beni yakalayacak. Ne oluyor lan? Dayı sen iyi misin? Peki görmüyorum seni ama bak seni öldürmüyorum ha. Hadi yine iyisin yemin ederim. Bir dakika bir dakika. Böyle olmaz böyle olmaz. Siz abi siz aşağı inin ben gideyim. Çok iyi. Nasıl ama? Ulan az önce aşağı iniyordun. Nasıl hemen geliyorsun arkamdan ya? Neyse gidelim bakalım. Kamyonet hemen karşımıza. Şuradan dönüp direkt kamyonete abi fokuslayalım. Aman aman abi aman. Ya oğlum neler oluyor ya bu bölüm valla. Bu bölüm değil bu görev neler oluyor yani gerçekten çılgın bu polisler abi. Neyse son bir tanesini daha koyduk ve bitti abi. Abi bitiyor. Dur dur dur. Bitiyor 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 bitiyordu ya. Aha çiçek vardı. Vallahi çiçek vardı bir dakika. Oğlum o çiçeği alalım lan. Şey bizim kadın var ya ona veririz işte.
That should do us.
Hani onu verirken böyle kafasına sıkarız yandan.
Take care of those bikes.
Nasıl?
Now get out of here.
Ya on numara diyeceğim de beni nereye bıraktın Allah kahretsin ya.
Robbery don't make it a murder.
Arkadaşlar çiçeği falan şimdi boş verelim de biz gidelim gym'e abi. Ben bir gym'e gideyim. Şurada bak bir tane var abi. Burada basalım. Buraya bir gidip basalım abi. Burada var ya. Burada bir basış geldi ya. Şurayı bir basalım. Hadi bakalım gym'i işaretledik abi. Gidelim bakalım. Şurada biraz kas kütlesi falan koyalım. Belki ne bileyim yani bir şeyler falan olur. Elemanları daha fazla döveriz. Hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar sanırım yani mahalle arası spor salonuna gelmiş gibiyim şu an ya. Bu nasıl bir yer lan böyle? Yani hacı siz burada ne yapıyorsunuz ya? Aylık burası kaç lira abicim? 100 lira mı? Gerçi 100 liraya da artık bulamazsın da. 400-500 liradan başlıyor artık o normal bir spor salonu yeri. En düşük böyle mahalle arası 200-250 lira bulursun. O da bunun gibi bir yerdir yani. Ulan mikrofona vurdum bu arada kusura bakmayın. 160 120 basar bu arada ya. 120 basalım. Hadi bakalım. Evet CJ baba, bir aylık bir bulktaydın abi. Spor falan yapmadım biliyorum. Kilo almaya çalışıyordun abi. Şimdi basma zamanı artık geldi diye düşünüyorum ama sen kaldıramıyorsun be. Vallahi ben çok zorlanıyorum dostlar şu an. Gaz bir tane arttı ama yani 10 tekrarda anca bir tane artıyorsa ben 11'i anca yapıyorum yani. 20 saniyede bir tane yapabiliyorum. Bazen böyle aniden geçiyor. Bazıları böyle zor oluyor abi. Neyse. Devam abi. Evet bir tane de arttı abi. Her 10 tekrarda bir tane artıyor herhalde ya. Bu 120 kilo mu basıyoruz şu an? 120 olması lazım değil mi? 160 mıydı? Yani o kilolarda basarsa eğer oyunda 10 tekrar 9 tekrarda bir artıyor diye düşünebiliriz. Evet, vücut kası yükselmiş abi. 30'da bırakalım. Ne diyorsunuz? Yani iki tane yükseldi. Bu arada baya baya yükseldi. Yani fazla fazla yükseldi bu arada. Öyle küçük bir miktar değil. Bir tane daha artarsa bırakacağım ama. Evet hocam devam bakalım. 33 oldu. 35'te bırakalım. Ne diyorsun CJ? Bence 35 bir ideal ya. Hadi bak 36'yı da çok hızlı gördün. Bence 40 geldi. 40 geldi. 40'ı yaptın abi. Ben hissediyorum abi 40'ı. 40 tekrarda duruyorum dostlar. 3 defa kası yükselttik. Bence güzel oldu. Abi şimdi bak bir şekil şukul yapacak. Bak izle izle bak. Nasıl şekil şukul yapıyor.
Bak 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 görüyor musun oğlum? Ya bu nasıl bir şey ya? Of, hareket falan çekiyor. Yalnız kollar hala böyle büyümemiş gibi gözüküyor ya. Bakayım kasımız yani %50 civarında falan, %40 civarında falan kas. Yani niye hala şey olmuyor ben anlamadım. Neyse gidelim bakalım. Bizim helal para kazanan ablamıza bir gidelim ya. Kumarhane dışında ekstra mesaisi var yani ablamızın. Oraya doğru bir gidiyorum bakalım dostlar. Yani biz bunu nasıl böyle sevgili olduk gözünü seveyim. Yani nasıl olduğumuzu biliyorsunuz zaten de ama yani yapma yani. Gözünü seveyim CJ. Bu kadar da hemen hızlı olmaz yani. Senin bu kızı aman abi aman. Çok. Evet geldik, evde yoktunuz abi. Geri dönüyoruz. Evde yoktunuz. Vallahi yapacak bir şey yok. Bu niye evde yok oğlum? Saat 11 12. Niye evde yoksun lan sen? Aha lan. Bir anda eve ışınlandı. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Bir anda eve geldi abi. Tamam güzel. Bir anda eve gelmen benim için iyi. Bakalım. Nerede lan bu?
Hiya, baby.
Hey, beautiful.
Lan.
Let's go get some food.
No problem if that's what you want.
Lan. Lan ne yapıyorsun orada? Nereden geldin sen öyle?
You
Aç kapıyı aç. Yo öpmeyeceğim ki seni kardeşim. Seni niye öpelim biz? O dudak kaç kişinin eline geçmiştir. Bir de biz mi geçelim yani? Hiç uğraşmayalım öyle şeyle. Bak seninle mükemmel bir şey yapacağım. Sana var ya mükemmel yani o yaptığım bütün gece mesaileri unutacaksın. Sana çok güzel bir mesai yaşatacağım şimdi. Gel bakayım sen benimle. Şu motora bir gel. Hazır mısın hocam? Biraz şöyle bir aynen öyle. Aynen öyle dur. Aynen öyle. Çok iyi duruyorsun. Devam et biraz daha. Kaçmak yok. Kaçamazsın. Kaçmak yok abi. Kız öldü. Ah be. Ben senin bir kartına konayım da.
What is the holdup with that security pass, CJ?
Man, it been a slight setback.
Bu kim lan?
What kind of setback?
Woozie mi bu?
Well, more of an unfortunate accident.
Woozie'nin sesine benziyor.
It's Millie. She dead.
What the fuck? How? When?
Well, we was hanging out and shit got fucked up. That's all I'm saying.
Vallahi ya. Çok boka sardı abi.
Well, her pass will probably be in her house.
<clears throat> Çok.
You gotta break in and get it.
Shit. Right.
Tamam gider alırız ya.
Hey, I'ma call you when I get the card.
Sıkıntı yok. Eyvah ceset gitti. Hiç ya çok bir şey değil abi.
That's very kind of you.
Bu ne lan böyle? Bu var mıydı? Bu ne lan <laughs> böyle? Ne yapacağım bununla? Sopalayayım mı kekoyu?
Get out of here.
Oğlum bu nasıl bir silah lan? San Andreas'ta böyle bir şey var mı ya? Allah Allah ilk defa görüyorum bu arada. Bildiğin sopa. Neyse şimdi biz bu kızın evine gidelim. Şu evin... Bu ne lan? Bu ne abi? İstiridye. Tamam. İstiridye aldık bir tane. Eyvallah. Evet dostlar ufaktan bir gidiyorum. O zaman bu öldürdüğümüz elemanın evine bir gidelim. Evi nerede? Neredeydi lan bu kızın evi? Bir dakika şöyle bir. Aynen burada zaten işaretlemişim hala. İşaretli yerde duruyor. Gidelim bakalım. Şu kartı bir alalım. Ondan sonra şu suikast girişimine Ken Rosenberg'ın bulmuş olduğu gazinoyu soymak üzerine bir devam edelim bakalım. Evet şu kızın evine bir girelim bakalım. Kızın evine bir dakika abi. Bu ne böyle? Lan? O nasıl kart lan öyle? O kartın tipi ne öyle? Bir dakika.
Hocam bu kart bu kızın değil ki, bu erkek oğlum. Bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir fantezi ya? Bu ne oğlum? Arkadaşlar burası çok sıkıntılı bir mekan. Vallahi yani gözünü seveyim. Şuradaki şey ne böyle upuzun böyle. Allah'ım ya Rabbim ya, çık buradan yemin ederim. Amazon ormanında mı yaşıyorsun? İçerisi Amazon ormanı. Dışarısı normal ev gibi gözüküyor ama içerisi gerçekten küfür kıyamet yani.
DeKok is the only jeweler I trust.
Harbiden öyle diyebilirim. Neyse şöyle bir gidelim bakalım şu Woozie'ye. Şu sarı görevi yapmak istiyorum. Bir sarı göreve gidelim. Ondan sonra da bir tane daha dolar simgeli görev yaparız. Ondan sonra gideriz dostlar. Evet dostlar geldik bakalım. Bu bizim Dragon'lu sembole bir geldi mi ama yani.
Mr. Ronfalli.
Aha homurdan adam var abi.
Gentlemen, can I have your marks, please?
Ne imzası istiyor bizden Woozie? Ne imzası oğlum? Gözünü seveyim. Yani homurdan adam ne alaka? Biz bu adamı havalimanına yollamadık mı ya? Allah Allah. Olaya bak sen ya.
Gentlemen? Or shall I say partners?
Oh, I'll drink to that.
Ha, ortak. Tamam. Tamam abi. Çok iyi. Kumarhaneye ortak olduk şu an. Yani bu kadar mı yani görev? Başka bir şey yok mu şu an? Allah Allah, ilginç. Neyse. Otobüs mü? Dayım bir şey söyleyeceğim. Otobüsün ne işi var ya? Lan bana bak. Harbiden otobüs. <laughs> Yani bir şey söyleyeceğim.
Hello?
Carl, it's me, Ken.
Nasıl oluyor ya?
The Leone family has made their move.
San Andreas'ta otobüs mü var abi? Neyse tamam.
Salvatore's here.
Ken Rosenberg arıyor bu arada.
Now, he's taken over Caligula's. We're screwed. It's war for control of Venturis, man.
Oo, bizim Galigolos'u ele geçirmişler ya.
War! War!
Bizim değil de işte Ken Rosenberg'in Galigolos'unu bilmem ben ne işte o kumarhaneyi ele geçirmişler abi.
There's word of some triad visit or something that should keep him busy. I'm calling from the bathroom. I gotta go. I really gotta go.
Evet şöyle bir gelelim bakalım. Ne demek ya gözünü ele geçirdiniz? Yani nasıl oluyor abi bu? Bu bizim elemanlar şey değil mi ya? Et fabrikasını hani basmıştık ki o adamlar değil mi abi bunlar? Büyük ihtimalle onlar. Şöyle bir gidelim bakalım. Yani başka ben hatırlamıyorum böyle.
Top fucking buzz this! I'm peaking on the blood pressure alone!
Aa, iki tane dangalı asmışlar abi.
Yeah, terrific.
Aha bakayım abi. Nesin sen?
Well, well, well.
Zeus'un eşi falan mısın oğlum? Bu nasıl giyinmek ya?
What do we got here?
Böyle bir giyiniş tarzın var.
Here's your sandwich.
Who's this pretty thing?
I don't usually do this kind of shit, you know.
<laughs> I like this girl. What's your name, kid?
Maria, and the service is not included.
Tamam abicim sen bir git bakalım ya.
Pay the woman, you fat fuck!
You heard the bird.
<laughs> Kadın ödeme yapsana diye.
Come on.
Bak bak kabarmalara bak. Allah Allah.
Are you kidding me? See you later, guys.
Ne oldu şimdi abi ben
And who's this asshole?
The name's Carl Johnson, sir.
anlamadım bir şey ama.
Before working with Mr. Rosenberg here, I had the pleasure of doing business with your son, Joey, back in Liberty City.
You know my Joey?
Allah Allah bu adamın oğluyla CJ Liberty eskiden iş mi yapmış abi?
I like that. So, kid, what can I do for you?
Well, Ken will vouch for me. I'm a straight killer.
Oh, one man fucking army. Real dependable. Total fucking maniac, too.
You know the Forellis are sending over a crew to hit me. Their flight gets in soon. Traveling as a string <laughs> quartet.
I was going to send some of the boys over as a little welcoming committee. But maybe you can take care of it.
Thank you, sir.
Neyi halledeceğim lan?
I guarantee you, you won't regret this.
Tamam, her şeyi biz hallediyoruz abi, anladım.
Maybe I should go along with him. That's uncomfortable here.
You stay where you are, Rosenberg. I don't want you getting yourself lost.
Ha, bu eleman kalkınca bu iki dangalak aşağı iniyor abi, tamam. Yani yine her işi olduğu gibi bize kilitliyorlar abi. Gidelim bakalım şu havalimanına bir gidelim. Tam anlamadım aslında ya ne demek istediğini. O son anlarda böyle son konuşmalarda biraz şeydi yani. Anlayamadım ama şöyle bir havalimanına gidelim bakalım. Havalimanına git. Oğlum ne oluyor lan böyle? Ne ayak bunlar? Neyse gidelim bakalım.
Evet hocam.
Havalimanına geldik bakalım. Şimdi ne yapacağız burada abi? Yani niye <laughs> buraya geldik? Görevin dediğim gibi son bölümlerini anlayamadım. Uçak burada abi. Tamam, uçağa bineceğiz de yani nereye gideceğim ben, gözünü seveyim ya. Neyse gidelim bakalım. Evet dostlar, gidiyoruz bakalım ama yani nereye gidiyoruz Allah bilir. Uçağa binmeden önce şey demişti zaten herhalde. Las Venturas'ın biraz dışına çık dedi, bir şeyler falan dedi de yani bu kadar da dışarısı ben nereye gidiyorum gözünü seveyim ya. Ne gidelim bakalım abi. Arkadaşlar bir şey geliyor, bu ne? Hocam uçak geliyor. Ne yapacağım oğlum uçağa? Allah Allah, bir dakika ya. O ne öyle? Hadi. Hadi. Allah kahretsin, ben burada ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım şimdi ben burada? Hani uçağın... <laughs> Abi kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Ne yapacağız abi şimdi? İniyoruz vallahi aşağı, hadi bakalım. Evet dostlar, uçağı görüyorum şu an. Uçağa geldik abi ama yani ben bu uçağı şimdi nasıl şey yapacağım onu bilmiyorum ya. Uçak olduğu yerde duruyordu gördünüz, ben geldikten sonra hareket etmeye başladı lan. Oha. Saçmalık yemin ederim. Bir dakika şimdi. Ben bu uçağı nasıl konayım abi şu an? Onu şu an tam altında mısın bilmiyorum ya. Aha. Hadi. Hadi abi heyecan yapma, gözünü seveyim. Biraz daha hızlı olmam lazım. Geldik tamam. Çok iyi. Son anda abi. Oğlum ne yapıyorsun lan? Şaka yapıyorsun sen ya. Lan yere git şimdi, küfür edeceğim. Saçmalığa bakar mısın ya? Hadi lan oradan. Ciddi misin sen?
Hey, what's going on?
Oo bir dakika dur.
Shit. How the fuck did he get in here?
Dur.
Who is this nut job anyway?
Sakin ol, sakin. Tamam, elemanları vurduk abi. Oğlum ne oluyor lan? Ciddi misin sen ya? Bu ne saçma bir şey. Bildiğin yani o ne abi öyle?
I ain't going down without a fight.
Arkada şey var, ona bir vurabilirsek tamam, güzel. Ne yapacağız şimdi? Bildiğin uçaktan jete atladım. Hani bu üst seviye bir şey ya. Bu başka bir şey abi. Bunu herkes yapamaz gerçekten. CJ sen hani sen normal değilsin ya. Vallahi normal değilsin abi. Bu adam ne böyle ya?
Adama bak. Uçaktan jet atladı ya lan. Bildiğin uçaktan jet atladı lan adam. Harbiden. Hani böyle insan heyecanlanır, bir şey yapar. Bu normal ya bunun için. CJ için normal abi. Yani ben başka bir şey demek istemiyorum ya. Bu başka bir şey abi. Bu yaptığımız görevlerin böyle en manyak görevi olabilir yani. Bilmiyorum artık. Artık nasıl bir şeyse uçaktan uçağa atlamak nasıl oluyorsa vay be valla. Neyse gidelim bakalım. Efendim iniş için hazırız. Hadi bakalım şöyle bir inelim bakalım. Oğlum bak bu görev için var ya deli para istiyorum senden. Bak harbi söylüyorum, deli para istiyorum. 15.000 dolar veriyor ya. Ey Allah'ım yarabbim ya. Bu bölüm burada noktalayalım dostlar o zaman. İsterseniz kalalım burada. Ben bir gideyim kayıt almaya. Ondan sonra tamamdır ya bu iş. Yani bu kadar yeterli bence. Evet dostlar burada kalalım. Bu arada uçağı da patlattık ama dur bakalım.
Carl, you get that dossier?
Yeah, I got the files. What you want me to do with it?
Aha Tenpenny abi tamam.
We need to meet up someplace quiet and take care of things. There's a ghost town, Las Brujas in the Devil's Castle. You know it?
Yeah, I'll find it.
I know you will. I'll see you there. Carl.
Görüşürüz Tenpenny. Görüşürüz oğlum. Hadi bakalım. Dediğim gibi elemanı öldürmüştük. Ondan sonra bu elemandan bir dosya çıktı. Şu an o dosyayı istiyor bizden Tenpenny. Bakalım ne olacak. Şöyle bir kaydımızı aldık bakalım. Ne olacak? Hadi bakalım hayırlısı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.